Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Enes radıyallahu anh'unun rivayeti şöyledir. Kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: لَقَدْ أُخِفْتُ فِي اللّٰهِ وَمَا يَخَافُ أَحَدٌ وَلَقَدْ أُوذِيتُ فِي اللّٰهِ وَمَا يُؤْذَى أَحَدٌ وَلَقَدْ أَتَتْ عَلَيَّ ثَلَاثُونَ مِنْ بَيْنِ لَيْلَةٍ وَيَوْمٍ وَمَا لِوَلِي بِلَالٍ طَعَامٌ يَأْكُلُهُ ذُو كَبِدٍ إِلَّا شَيْءٌ يُوَارِيهِ إِبْتُ بِلَالٍ. Peygamber olduğum günlerde insanları Allah'ın dinine davet ettiğim için kafirler beni öyle korkuttular ki hiç kimse böylesine korkutulmamıştır. Allah yolunda bana öyle eziyet ettiler ki başka biri böyle eziyet görmemiştir. Geceli gündüzlü bir ay geçip, geçip de ne benim ne de Bilal'in yanında bir kimseyi doyuracak kadar yiyeceğimizin bulunmadığı zamanlar oldu. O günlerde yiyeceğimiz o kadar azdı idi ki Bilal onu koltuğunun altına sıkıştırsa orada bir şey bulunduğunu hiç kimse fark etmezdi buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hadisimizi Tirmizi ve İbn-i Mace rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselam kendisinin peygamber olduğunu ilan ettiği günlerde yapayalnızdı. Kafirler ona aşırı derecede baskı yapardı. Allah'ın Resulü o muazzam tevhid davasını tek başına omuzlamıştı. Kafirlerin sataşmalarına tek başına karşı koy, koymaya çalışıyordu. Müşrikler de kendisini peygamberlik davasından vazgeçirmeye zorlamış, vazgeçmezse ona neler yapacaklarını sayıp dökmüş, korkutmaya çalışmış ve hiçbir Allah kulunun dayanamayacağı şekilde eziyetlerde bulunmuşlardı. Efendimiz Aleyhisselam bu hadiste kafirlerin aşırı baskısı yüzünden Bilal Habeş'le birlikte şehirden çıkıp Mekke dışında geçirdikleri çileli otuz günden söz ediyor. Yanlarında bir insanın değil bir hayvanı bile yiyeceği kadar bir yemek bulunmadığını anlatıyor. Bilal radıyallahu anh'unun koltuğunun altına sıkıştırdığı azıcık bir yiyecekle günler geçirdiklerini, bu azıcık yemeğe içine koyacakları bir kaplarının bile bulunmadığını dile getiriyor. Efendimiz Aleyhisselam bu hadis-i şeriften halinden asla şikayet etmiyor. Yaşadıkları o zor şartları gösterdikleri sabır ve tahammül sayesinde göğüslediklerini bizlere anlatıyor. Efendimiz Aleyhisselam bu hadiste dile getirdiği sıkıntılara benzer başka sıkıntılar da yaşadı. Onun çileli Taif seyahati de hadisimizde anlatıldığı gibi tam bir ay sürmüştü. Allah'ın Resulü önce kendisini Mekke müşriklerine karşı koruyan amcası Ebu Talib'i, onun ardından da en büyük destekçisi, sevgili hayat arkadaşı Hazreti Hatice'yi kaybetmişti. O hüzünlü, kederli günlerde müşriklerin zulmü iyice artmıştı.
Efendimiz Aleyhisselam kendisine bir destek, bir sığınak bulmak üzere Taif'e gitmeyi düşündü. Oradaki yakınlarına dert yanacaktı. Taif'in ünlü zenginleri olan Abdüyalil oğullarına Mekkeli zalimlerin kendisine yaptığı haksızlıkları anlatacaktı. Peygamberlik görevini layıkıyla yapabilmek için onlardan kendisine yardımcı olmalarını isteyecekti. Evlatlığı Zeyd bin Harise ile birlikte Taif yoluna düştü. Ne yazık ki Taifli zalimler Mekkeli zalimlerden daha insaflı değildi. Kainatın efendisi tam bir ay onlara gerçekleri anlatmaya çalıştı. Taif zenginleri ona kulluk kulak vermedikleri gibi bir takım sefih, adi, edepsiz adamlarını ve kölelerini ona musallat edip kendisine hakaret ettiler, ettirdiler. Peşlerine çocukları takıp onları Efendimiz Aleyhisselam'ı ve Zeyd bin Harise'yi taşa tutturdular. Ümmetinin öpmeye can attığı ayaklarını kan revan içinde bıraktılar. Yorulup da yere oturduğu zaman onu yeniden taşa tutmak için kollarından tutup kaldırdılar. Yürümeye mecbur ettiler. Yaptıklarından utanacak yerde sanki eğlence seyrediyormuş gibi gülüp onunla alay ettiler. Efendimiz Aleyhisselam'ı kollarıyla korumaya çalışan Zeyd'in de başını yardılar. Bu rivayetimiz İbn Sa'd'ın Tabakatül Kübrası'nda, Ali'ül Kari de Mirkatül Mefatih'te aktarıyor bize. Olayın devamını Sahih Buhari ile Sahih Müslim'deki rivayetten takip edelim. Bir gün Hazreti Ayşe Peygamber Aleyhisselam'a Uhud gazvesini, gazvesinin yapıldığı günden daha zor bir gün yaşadın, yaşadın mı diye Efendimiz Aleyhisselam'a sordu. Peygamberimiz Aleyhisselam da ona şu cevabı verdi. Evet dedi, senin kavmin olan Kureyş kabilesinden çok kötülük gördüm. Bu kötülüklerin en fenası onların bana Akabe günü yaptığıdır. Taifli Abdülkilal'ın oğlu İbn Abdiyalil'e sığınmak istemiştim de beni kabul etmemişti. Ben de geri dönmüş derin bir keder içinde yürüyüp gidiyordum. Karn-ı Sealibe varıncaya kadar kendime gelemedim. Oradan başımı kaldırıp da baktığımda bir bulutun beni gölgelediğini gördüm. Dikkatlice bakınca bulutun içinde Cebrail Aleyhisselam'ı fark ettim. Cebrail Aleyhisselam bana şöyle seslendi. Allahu Teala kavminin sana ne söylediğini ve seni himaye etmeye nasıl reddettiğini duymuştur. Onlara dilediğini yapmak için de sana dağlar melek, meleğini göndermiştir. Bunun üzerine dağlar meleği bana seslenerek selam verdi. Sonra da ey Muhammed dedi sallallahu aleyhi ve sellem.
Kavminin sana ne dediğini Cenab-ı Hak işitti. Ben dağlar meleğiyim. Ne emredersen yapmam için Allahu Teala beni sana gönderdi. Ne yapmamı istiyorsun? Şayet dilersen şu iki dağı onların başına geçireyim. Ben o zaman hayır dedim. Ben Cenab-ı Hakk'ın onların soylarından sadece Allah'a ibadet edecek ve ona hiçbir şey ortak koşmayacak kimseler çıkarmasını niyaz ediyorum. Yani bu kadar eziyete rağmen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara acımış, merhamet etmiş ve onların soyundan belki Müslümanlar çıkar. Şimdi Taif Müslüman bir şehir. Hadisimizi Buhari, Müslim rivayet ediyor. Şu hadisi de okuyalım. Enes bin Malik'ten gelen bir rivayet yine. Enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem lem yectemi indehu gadâun ve la aşâun min khubzin ve lahmin illa ala dafafin. Kâle Abdullah, kâle ba'duhum huve kesretul eydi. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sofrasında sabah yemeğinde olsun, akşam yemeğinde olsun et ile ekmek hiçbir zaman bir arada bulunmadı. Ancak bir toplulukla beraber yemek yediği zaman et de ekmek de bulunurdu. Tirmizi'nin hocası Abdullah bin Abdurrahman Ed-Darimi'nin söylediğine göre bu muhaddis ve lügat alimleri bu hadisteki dafef kelimesini yemeğin az, yemek yiyenlerin çok olması diye açıklamışlardır. Bu hadisimizi aynı zamanda Ahmet bin Hanbel de rivayet ediyorlar. Bu hadis-i şerifin bir benzerini tabi'in muhaddislerinden ve ilk zahitlerinden Malik bin Dinar'ın rivayeti olarak daha önceden yetmiş iki numaralı hadiste okumuştuk. Orada Malik bin Dinar şöyle demişti. Resulullah Aleyhisselam hayatında doyasıya ne ekmek ne de et yedi. O sadece başkalarıyla birlikte yemek yediği zaman doyardı demiştir. Burayla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.